Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nihan, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomda size 2022 aylık giderlerimden bahsedeceğim. Aylık temel giderlerimden bahsedeceğim. Aslında bu videom bir bakıma İngiltere'de bir aylık sabit giderlerim videosunun güncellemesi. İzleyenler bilir, İzlemeyenler için şuraya kart olarak bırakıyorum. İzleyebilirsiniz. Bu videoyu çekme amacım, takip edenler bilir, mortgage ile ev aldığımızdan ve taşındığımızdan sabit giderlerimizin birçoğu değişti. Bu yüzden de 2022 sabit giderlerim videosunu tekrar çekmek istedim. Tekrar güncellemek istedim. Bayağı da heyecanlıyım arkadaşlar. Yani daha önceki videolarım biraz böyle seyahatti. Çünkü ev alma olaylarımız olduğundan böyle çok stresliydim, yoğunduk. O yüzden bir türlü böyle işinize yarayacak videolar uzun zamandır çekemiyordum. Bir ara böyle seyahat gibi bir şeylere çıktık. Kafa dinleyelim, kafa dağıtalım. Çünkü çok sıkılmıştık bu ev olaylarından. İngiltere'de ev alma olayı gerçekten çok sıkıntı. Çok büyük bir olay burada. Yani böyle hemen parayı verdim, ev aldım, hadi anlaştık, notere gidip imza atalım olayı kesinlikle değil. Bir de mortgage'la alıyorsanız özellikle chain diye bir olayı var. İşte o onu bekliyor ev almasını, o onu bekliyor ev almasını. Yani çok derin. Onun için detaylara kesinlikle gelecek. Bunun detaylarına ineceğiz. Yani bu yüzden dolayı seyahat ettiğim yerlerde birkaç videolar koymuştum. Sizin böyle daha çok işinize yarayacak, size böyle fayda getirecek video çekmeyeli uzun zaman olmuştu. O yüzden bu videoda biraz da heyecanlıyım açıkçası. Çok da mutluyum. Sonunda artık size bu tarz videolarla geleceğim. Bu tarz videoları daha da çok çoğaltacağım. En çok da sizin işinize yaradıkça ben çok mutlu olacağım. Bu yüzden bu videomda ayrı mutlu, ayrı heyecanlıyım. Uzun zaman sonra böyle bir video çekmem bana ayrı bir mutluluk kattı şu an. Temel giderlerime geçmeden önce bundan bir önceki videom olan temel sabit giderlerim videomu izlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ederim. Gerçekten çok çok izlendi. Ve ayrıca bu videomun ayrıntılarına girmeden önce şunları belirtmem gerekir. Sizlere göstereceğim, anlatacağım bu giderler iki kişilik çocuksuz temel sabit giderleridir. Bir önceki gider videomda birçok yorumlar gelmişti. Neden benzin gideri yok, neden çocuk bezi yok, neden kıyafet yok, neden tatil gideri yok? Bunun gibi birçok yorumlar gelmişti. O videoda bahsettiğim gibi bu videom temel sabit giderlerimdir. Kişisel giderlerimle ilgili başka bir video çekmek istiyorum. Kıyafet alışverişi, kuaför, cilt bakımı, tatil giderleri, bunun gibi bunlar değişken giderler. Mesela bu ay kıyafet alışverişi yapacaksam diğer ay yapmayacağım. Yani aslında kıyafet ücretlerinden, kuaför ücretlerinden taslak olarak bu kişisel giderlerin videosunda bahsedeceğim. Hani her ay aynı şeyleri yapacağım diye bir şey yok. Mesela bu ay cilt bakımına gittim, öbür ay gitmeyebilirim. Bu yüzden önemli olan aslında temel sabit giderler.
Bir de zaten şöyle sorular da geliyor. Geliriniz ne kadar? Aslında bu sorunun net bir cevabı yok. Yani siz zaten buraya gelecekseniz eğer gelirinizi biliyorsunuzdur. Ne kadar maaşla ya da ne kadar kazanacağınızı biliyorsunuzdur. Yani siz aslında benim masraflarımı baz alarak kaba taslak kendi gelirinize göre kafanızda bir şeyler oluşturabilirsiniz. Bir de kesinlikle bu rakamları Türk parasıyla kesinlikle çevirmeyin. Yani Türk parasıyla hesaplamaya uğraşmayın. Çünkü buranın kazancıyla, buranın maaşıyla aldığımız ücretlere göre bu rakamlar. O şekilde uğraşmayın, kafanız çok karışır. Daha önce izlemediyseniz eğer bir mortgage'la ev alma olayımız olmuştu. Buraya kart olarak bırakıyorum. Boş ev turu videosu çekmiştim. Buradan izleyebilirsiniz. Hemen ilk önce ev kredimizle başlayalım. Ev kredisi 2244 pound. Yıllardır kirada oturan birileri olarak artık ev sahibi olmaya karar vermiştik ve gerçekten bu durumdan çok sıkılmıştık. Bu yüzden aslında dünyada da olduğu gibi İngiltere'de korona ile birlikte ve Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte de enflasyon çok hızlı arttı. Şu an sanırım enflasyon %9 civarlarında geziyor. İngiltere'de bununla ilgili birçok mortgage firmaları var zaten. Biz de Nationwide firmasını kullandık. Bu firmadan kredi çektik. Zaten daha önce diğer videolarımda da bahsettiğim gibi mortgage işlemi, mortgage süreci, nasıl ev aldık bunlarla ilgili video kesinlikle gelecek. Ben çok hakim olmadığım için bu mortgage süreciyle ilgili, işlemlerle ilgili daha çok eşim bunlarla ilgilendi. Daha derinlemesine o içindeydi. O yüzden onun bir video çekmesini bekliyorum. O videoyu kesinlikle sizlere o bilgiyi vereceğiz. Belediye vergisi 212 pound. Bundan bir önceki gider videomda bahsettiğim gibi ev sahibi de olsanız, kiracı da olsanız belediye vergisi vermek zorundasınız. Yani bu şehir içinde yapılan çevre düzenlemesi, temizliği, çöp, bunların hepsi içinde bu vergiyi sizden almak zorundalar ve alıyorlar. Her ay verdiğimiz bir vergi ama bu vergi yerine göre, olduğunuz bölgeye göre, konumuna göre değişiyor. Örnek veriyorum, Cambridge'de otururken farklı bir belediye vergisi veriyorduk. Cambridge'den taşınıp kiracı olarak yerleştiğimiz yerde ise farklı bir vergi ücreti veriyorduk. Burada da farklı bir vergi ücreti veriyoruz. Doğalgaz, elektrik 105 pound. Doğalgaz ve elektrik faturası bir arada geliyor. Aylık ödediğimiz bir fatura. Birçok enerji firmaları var. Bizim kullandığımız firma ise Bulb. Siz bu enerji firmalarını kendiniz seçebiliyorsunuz. Yani kendiniz sayaçlarınızda rakamı girip oraya belirtiyorsunuz internet sayfalarında. Size bir şekilde güveniyorlar. Yani herkes burada bu şekilde yapıyor. Burada böyle sayaç gezen, sayaçları kontrol eden hiç yok diyebilirim. Yok kadar az diyebilirim en azından. Siz sadece sizin sayaçınızda yazan rakamları giriyorsunuz. Ama eğer fatura geldiğinde fazla bir ücret yazdığını düşünüyorsanız siz bu yerlere yazıp hani fazla geldiğini ve kendinize yazan rakamı onlara tekrar gönderebilir ve onlar kontrol edebiliyorlar.
Eğer fazla kesmişlerse, bu ortaya çıkarsa size paranızı geri iade ediyorlar zaten. Başka enerji firmasına geçtiğinizde de böyle. Başka enerji firmasına geçerseniz sizin bütün enerji rakamlarınızı kontrol edip oradan da size eğer fazla bir para kesmişlerse sizin faturanızı, size paranızı geri iade edip siz başka bir enerji firmasına geçebiliyorsunuz o durumda. Vodafone 57,5 pound. Aylık verdiğimiz bir ücret. Benim telefonumda 5 GB'lık internet, eşimin telefonunda 10 GB'lık internet var. Bir de bunun içinde dahil 5 pound'da Apple Watch olduğu için onda da görüşme konuşma yaptığımız için ondan da kesiliyor. Bunlar da dahil. İnternet 52.99 pound. Bu da aylık verdiğimiz bir rakam. Kullandığımız internet firması BT. İnternetin hızı 300 MB. Bayağı hızlı. Yani internetin hızından herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
75 megapiksel bir internet hızı var.
Su 32 pound. Su faturası da aylık ödediğimiz bir rakam. Birçok su firmaları var. Bizim kullandığımız su firması Thames Water. Biz bu firmayı kullanıyoruz. Market 400 pound. Bir önceki videomda market giderim bazılarına göre kafa karıştırmıştı. Biraz marketle ilgili düşüncelerimi açmak istiyorum. Aslında marketler hemen hemen yapı olarak Türkiye'deki gibi, yani isim vermek istemiyorum, market isimleri çok kullanmak istemiyorum ama gittiğiniz markete göre tabii ki fiyatlar değişiyor. Yine de birkaç isim vermek zorunda kalacağım. Hani bir Migros'la A101'in ya da BİM'in fiyatları aynı değildir, değil mi? Hani farklıdır. Burada da öyle. Yani bir buradaki marketlerden Waitrose'la bir hangi markete örnek vereyim? Lidl'ın ya da Aldi'nin fiyatları aynı değil. Yani ben eğer Aldi'ye gidersem aylık market masrafım daha az olur. Burada da bizim daha çok tercih ettiğimiz market Waitrose organik ürünleri ya da Sainsbury's marketi. O yüzden herkesin market rakamları farklı olabilir. Bizim aylık 400 poundluk gibi bir giderimiz var. Dışarıda yemek 300 pound. Dışarıda yemek aslında bu da çok fazla bir sabitliği yok. Yine de bunu eklemek istedim. Çünkü 300 pound her zaman olmayabilir. Ya bazen 300 poundsa 350 pound olabiliyor. Bazen 250 pound olabiliyor. Ama kabataslak dışarıda yemek ya da eve sipariş gibi bunun giderinin rakamını vermem gerekirse 300 pound diyebilirim. Ve şimdi sıra geldi aylık abonelik ücretlerimize. Netflix 11 pound. Aslında bir önceki gider videomla karşılaştırırsanız Netflix'e biz 9 pound gibi bir rakam veriyorduk. Yani bir önceki videomu da izlemediyseniz eğer izleyin. Hatta izlediyseniz yine izleyin. Çünkü fiyat karşılaştırması da yapabilirsiniz. O rakamlarla bu rakamların fiyatını inceleyebilirsiniz. YouTube 24 pound. Amazon Prime 8 pound.
Dropbox 16 pound. Birçoğunuzun da bildiği gibi dosyaların, fotoğrafların, videoların, bir sürü belgelerin, her şeyin saklandığı bir yer. Depolama ücreti. Ve geldik en son giderimize, TV license 15 pound. Bir önceki gider videomda da açıklamıştım zaten. Evinizde televizyon seyredebileceğiniz herhangi bir internet olsun, bilgisayar, laptop, iPad, televizyon izleyebileceğiniz bu tarz şeyler olduğunda ödemeniz gereken bir vergi demeyeyim de böyle bir abonelik gibi bir şey. Aslında tam olarak vergi dememem gerekir. Böyle bir ücret. Bunu İngiltere'de yaşayan, Avrupa'da yaşayan herkes vermek zorunda. Hatta Avrupa'da da bu tarz bir şey var diye duydum. Bir önceki gider videomda TRT ile örnek vermiştim ama aslında artık TRT bu vergiyi kaldırdı diye duydum, yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar faturalara yansıyordu Türkiye'de. Yani faturalara TRT vergi alıyordu. Ama BBC kanallarında reklam olmadığından bu şekilde ayakta durabiliyor. Yani bu paralarla ayakta durabiliyor. Bir sürü TRT kanallarında olduğu gibi çeşit çeşit işte TRT1, TRT2, TRT3 gibi kanallar olduğundan BBC'nin de bu tarz kanalları var. BBC One, BBC Two. İçlerinde reklam almıyorlar. Bu yüzden verilen bir ücret.
Tam da şu an video editlerken şöyle göstereyim. Bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Bir önceki gider videomda ev sigortası ve eşya sigortası da vardı. Onları ekleyemedim. Çünkü onların ücretini yıllık olarak bir kerelik verdik. Ama yine de bu şekilde söyleyeyim. Home insurance, yani evin sigortasını yılda bir kereliğine vermek üzere 244 pound'a yapmıştık. Yani bu evin herhangi başına bir şey geldiğinde, işte böyle su bastığında, bir anda tesisat patladı, bir anda boru patladı. Onun gibi bir ev sigortası bu. Diğeri de eşya sigortası, Content Insurance. Ona da 159 pound vermiştik. O da evin içerisinde herhangi bir şeyle karşılaştığınızda, yani mesela benim bir önceki videomda anlattığım gibi bilgisayarıma su kaçmıştı. Onun ücretini geri almıştık. Komple bilgisayarın ücretini geri almıştık. Bunun gibi evin içerisinde herhangi bir kaza meydana geldiğinde eşyalar üstünde onun sigortası. Bu şekilde araya böyle bir video sıkıştırmak istedim. Hadi o zaman videoya geri dönelim.
Ve böylelikle bütün bu giderleri tamamladığımı düşünüyorum. Umarım kaçırdığım, unuttuğum bir şey yoktur. Kişisel giderlerim bir sonraki videolarda gelecek. Mortgage ile ilgili çok sorular geliyor. Çok yorumlar geliyor bununla ilgili. Onlarla ilgili videolar da gelecek. Hem psikolojik açıdan, hem işlemler açısından, hem süreç açısından. Neden bu kadar zor, neden bu kadar uzun sürdü, ev bulmak, arama süreci, bunlarla ilgili de ayrıntılı olarak gelecek. Umarım bu videomda size faydalı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Merak ettikleriniz varsa, sormak istedikleriniz varsa bu videomun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.